Efendim bu haberden sonra güzel bir dayanışma haberi. Biliyorsunuz Avrupa'da, Almanya'da bilhassa vatandaşlarımız, sivil toplum kuruluşları müthiş bir dayanışma içerisindeler. Hem çevresine hem buradaki Alman dostlarına veya diğer ülkelere önemli katkılar sağlıyorlar. Önemli dayanışma gösteriyorlar. İşte onlardan bir tanesi de bu haber. Türk kadınlarının emeğiyle yapılan maskeler Wolbehagen Huzurevi ve radyolog doktor Mahmalat Muayenehanesi'ne teslim edildi. UID Hagen Başkanı Mehmet Yavuz yayınladığı mesajda emeği geçen başta kadınlarımız olmak üzere tüm UID Hagen ekibi, İGMG Hagen ve Hagenli kardeşlerimize teşekkür etti.
Dünya çapında yaşanan koronavirüs salgını sebebiyle birçok ülkede koruma maskesi başta olmak üzere birçok tıbbi malzemenin temininde sıkıntılar yaşanmaya başladı. Yaşanan bu sıkıntıları bir nebze de olsa azaltmak için UID Hagen, İGMG Hagen Ulu Camii ve Hagenlı Müslümanlar birlikte ortak bir çalışmaya imza attı. Bu çerçevede Almanya'da STK'ların sorumluluğu bilinci içerisinde bu süreçte en zor görevi üstlenen sağlık çalışanları ve hasta bakıcıların ihtiyaç duyduğu, vefakar ve hamarat Türk kadınlarının emek verdiği temel koruma aracı maskeleri Wolbehagen Huzurevi ve radyolog Doktor Mahmalat muayenesine teslim edildi. UID Hagen Başkanı Mehmet Yavuz yayınladığı mesajda emeği geçen başta kadınlarımız olmak üzere tüm UID Hagen ekibi, İGMG Hagen ve Hagenlı kardeşlerimize teşekkür etti.
Efendim şimdi